Arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an sizden hatırlarsam dilendiğim gibi 10 tane abone dilenmiştim. 6 tane geldi. Herkesten teşekkürler ederim ki size ben bir kanal önereceğim. Bu kanalın adı ise Batuhan GSKR. Yani hatta örneğin şimdi ben size söyleyeyim. Şimdi BİM'den yeni gelen ürünleri inceliyoruz. Daha sonra su dikme challenge, başlıklar bunlar. Ama dediğim gibi bir daha söyleyeyim. Batu GSKR. Hatta size bir görselini göstereyim ben şimdi. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Kanalımızın adı Batuhan GSRK. Burada şey var. Bizim şeylerimiz, isimler, bizim şey videolarımız. Evet arkadaşlar. Bu kanala lütfen abone olun. Bilginiz olsun. Ve herkese görüşürüz. Ama dediğim gibi like ve abone olun. Bana da ve ona da. Herkese bay bay.